Türkiye'nin köklü kamu bankalarından Emlak Katılım'ın iştiraki olarak kurulan Emlak Katılım Tasarruf Finansman Anonim Şirketi ile Türkiye'de ilk kez bir kamu bankası tasarruf finansman sektörüne katıldı. Bakan Kurum, İstanbul'da düzenlenen programda seksen bir ilde faizsiz ev, iş yeri ve araç satın almada emlak katılım güvencesinin de devreye gireceği yeni dönemin ayrıntılarını açıkladı.
Halkımızın başarılarla ve ilklerle dolu tarihi yalnızca geçmişimizin gururunu değil, aynı zamanda geleceğe yön verecek güçlü bir mirası sunmaktadır. Bugün attığımız bu adım yalnızca bir şirketin kuruluşunu değil, aynı zamanda kat edeceği uzun vadeli yolun en sağlam teminatıdır.
Satın almak istediği ev, araç ve iş yeri için aylık taksit miktarını geliştirdiğimiz bu projemizin öncelikle hayırlı olmasını diliyorum ve Emlak Katılım Tasarruf Finansman. Bu nedenle de vatandaşımızı devlet güvencesiyle hayallerine kavuşturmak için var gücümüzle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çalışıyor, bütün yolları açıyor, bütün imkanlarımızı da bu kapsamda seferber ediyoruz. Basitçe ifade edilmesi gerekirse, herkesin başında çatısı, altında arabası, bereketli bir dükkanı olsun istiyoruz. Bu isteğimizi gerçeğe dönüştürerek vatandaşımızın en temel hakkı olan barınma ihtiyacı için bugüne kadar sayısız kampanyalar düzenledik. Projeler yaptık. Eserlerimizi bitirdik, vatandaşımıza teslim ettik. Ve bu kapsamda tam bir milyon yedi yüz dört bin sosyal konut inşa ettik. Bu projelerle de yaklaşık beş milyon dar gelirli vatandaşımızı güvenli ve modern yaşam alanlarına kavuşturmanın mutluluğunu yaşadık. Şu anda da ülke genelinde seksen bir ilimizde yapımı devam eden iki yüz seksen bin konutumuzu inşallah hızlı bir şekilde tamamlayıp vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Yine bu noktada yıl sonunda açıklayacağımız sosyal konut kampanyasıyla gençlerimize, en az üç çocuğu olan ailelerimize sosyal devlet bakış açısıyla destek olmaya devam edeceğiz. Milletimizin yaşadığı her badirede devlet güvencesiyle yanında olduk. Asrın felaketiyle hep birlikte sarsıldık. Sel ve yangın afetleriyle sınandık. Ama asla çalışmalarımızın hızını kesmedik ve projelerimizi askıya almadık.
Daha geçtiğimiz hafta altı Eylül'de Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle Malatya'mızda üç yüz bininci konutumuzun anahtarlarını büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla depremzede kardeşlerimize teslim ettik. on bir ilimizde sadece konut yapmadık, konutlarla birlikte, sıcak yuvalarımızla birlikte orada çocuklarımız için, vatandaşımız için güvenli okullar, güzel parklar, ihtişamlı camiler ve konforlu yaşam alanları yaptık. Tabiri yerindeyse eğer, şehirlerimizi baştan aşağı yeniledik. İnşallah yıl sonuna kadar tüm yuvalarımızı yapacak, geride yarım kalan tek bir hikaye bırakmayacağız. Burada sayamayacağım daha birçok dönüşüm ve konut hamleleriyle milletimizin yanında durduk. Tüm bu çalışmaları yaşamış olduğumuz küresel ekonomik dalgalanmalar, pandemi sonrası değişen koşullar ve yine ülkemizin de içinde yer aldığı bölgesel krizlerin gölgesinde başardık. Bugün bu koşullar tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de emlak piyasasını, otomotiv sektörünü maalesef negatif etkilemeyi sürdürse de biz yolumuza kararlılıkla devam ediyoruz. Hem tedbirlerimizi bu çerçevede alıyor hem de vatandaşımızın taleplerine cevap veriyoruz. İşte son olarak bugün de resmi gazetede yayımlanan yönetmelik değişikliğimizle vatandaşımızın uzun yıllardır süren bir sorununa neşter vurduk. Kendisine ait kamu arazisinde hizmet alanında kalan ve yapılaşma hakkı verilmeyen vatandaşlarımızın mağduriyetlerini gidererek imar hakkı aktarımı getirdik. Böylelikle vatandaşımıza orada kullanamadığı imar hakkını başka bir alanda kullanmasına imkan sağlayacağız. Hem yaşanan bir haksızlığın önüne geçecek hem de vatandaşımızın orada hizmet alabileceği kamusal yatırımları hayata geçireceğiz. Bu düzenlememiz bütün İstanbul'umuza, otuz dokuz ilçemize, tüm Türkiye'ye, milletimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kıymetli misafirler, Biz vatandaşımızın sesine kulak veriyor, onlar için daha iyisini nasıl yapabiliriz bunu düşünüyoruz. Yine bu anlayışla geçtiğimiz ay İstanbul'da gayrimenkul yatırım sertifikasını milletimizin istifadesine sunduk. Vatandaşımıza küçük birikimlerle ev sahibi olabilme imkanı sağladık. Şimdi de vatandaşımızın sadece ev değil, iş yeri ve araç sahibi olmasını kolaylaştıracak yepyeni bir çalışmayı, emlak katılım, tasarruf, finansman sistemimizi yine milletimizin hizmetine sunuyoruz. Vatandaşımıza sunduğumuz bu yeni sistemle bir iki gerçekleştiriyor ve Türkiye'de ilk kez bir kamu bankası, yani Emlak Katılım Bankası olarak tasarruf finansman sektörüne giriyoruz. Değerli dostlar, müsaadenizle şimdi sizlere bu yenilikçi sistemimizin detaylarını sunmak istiyorum. Her şeyden önce bu sistemde kesinlikle faiz yoktur. Doğrudan doğruya devlet güvencesi vardır. Bu sistemle öncelikle katılımcılar emlak katılım tasarruf finansman güvencesiyle bir araya gelecekler. Her vatandaşımız kendi bütçesine uygun taksitlerle tasarruf yapacak. Vatandaşımız emlak katılım şubelerine gidecek. Faizsiz finansman modeliyle satın almak istediği ev, araç ve iş yeri için aylık taksit miktarını kendi bütçesine göre belirleyecek. Burada vatandaşımıza iki model sunacağız. Birinci modelimizde çekiliş sistemi olacak. Yani her ay nasıl Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızla yaptığımız konutlarımızı noter huzurunda kura çekmek suretiyle veriyorsak, burada da her ay noter huzurunda düzenli olarak yapacağımız çekilişlerle sırası gelen katılımcılara finansman desteği sağlayacağız.